Selamlar arkadaşlar. Üçüncü denemenin çözümüyle birlikteyiz. Şimdi dik koordinat düzleminde x ve y eksenlerine teğet olan birinci bölgede bulunan iki farklı çember şekildeki gibi A 1'e 7 ve B noktalarından geçiyormuş. Buna göre bu ikisi arasındaki uzaklığı soruyor. Şimdi isterseniz siz küçük çemberin ya da büyük çemberin merkezini alın. Sonuçta ikisi de x ve y eksenine teğet olduğu için bakın ikisi de tam olarak şu formatta olacak arkadaşlar. Çünkü bakın ben iki taraftan da eksenlere teğet bir çember çiziyorum. Şöyle yapayım, biraz büyüteyim hatta. Hatta biraz yaklaşalım şuraya istiyorsanız. Şöyle özeteyim. Mesela burada bir merkez aldığımda bakın burası R, burası da R. O zaman merkezin koordinatları R'ye R, yarıçapı da R. Bu sebepten dolayı çemberi bu şekilde yazabiliyoruz. Ve bakın bu denklemi, bunu ister büyük ister küçük de alın bu arada, dediğim gibi hiç fark etmiyor. 1'e 7 bu denklemi sağlıyormuş. O zaman hemen ne yapacağız? 1'e 7'yi sağlayabilecek şekilde üzerinden geçiriyorum bunun. Bu sırada şöyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Diğer noktanın ne olduğunu bilmediğim için diğer noktaya da ne diyelim? Buna da A'ya B diyelim. A'ya B diyelim. Diğerinin merkezi de burası bir yer. Burada bir yerde olsun. Önemli değil. Ondan sonra o zaman bir tanesi 1 eksi R'nin karesi 7 eksi R'nin karesi diyorum. Tamam mı? Buraya kadar bir sıkıntı yok zaten. Ve diğer nokta için de şöyle bir yaklaşımda bulunalım. Bakın diğer noktanın da koordinatları A'ya B olsun. O zaman bakın şurada aldığım bir merkezden buraya çekeceğim şey yarıçap. Bir önceki denemede de böyle bir soru vardı. O zaman buraya çekeceğim şey de yarıçap. Değil mi? Ve ben buraya zaten R'ye R demiştim. Buraya da A'ya B dedim. O zaman A eksi R'nin karesi artı B eksi R'nin karesi de R kareye eşit. Yani aslında bakın yazdığım şey şu. Bunu direkt R kareye eşitledik ya. Bu aslında şuradaki uzaklık. Şimdi aynı şeyi bunun için yazıyorum ama bu da yarıçapa eşit zaten. Yani benim aslında yazacağım şey şuydu. A eksi R'nin karesi B eksi R'nin karesi yine R'nin karesine eşit olacağından dolayı B'yi de şuraya yazdım, sildim hemen. Ben hemen bunların birbirine eşitleyerek yazıyorum. Şuraya 2'yi yazalım. A eksi R'nin karesi B eksi R'nin karesi. Bunların eşit olması için arkadaşlar her iki tarafı açabilirsiniz de uzun uzun ya da şöyle düşünebilirsiniz. Buraya 7, burası 1 ya da burası 1, burası 7 olacak. Ama şimdi A'yı 1'e 7 vermiş ya. Biz bu durumu alırsak bu da 1'e 7 oluyor. Aynı nokta oluyor zaten. Demek ki bu olmayacak. Demek ki B mecburen ne olacak? 7'ye 1 olacak arkadaşlar. Tabii ki burada diyeceksiniz ki hocam başka sayılar sağlamaz mı? Elbette sağlar. Ama siz atıyorum buraya 4 verdiğiniz zaman bu da 10'a göre bir sayı çıkacak. Yani yine her şekilde bu ikisinin arasındaki uzaklık bir şekilde sabit kalacak arkadaşlar. Atıyorum şu an 1'e 7'ye 1 verdiğimizde bu denklem sağlanıyorsa belki ya da buraya köklü bir şey vereceksiniz. Mesela şöyle buraya kök k dediğimi düşün. Kök k. Buraya da başka bir şey veriyorsunuz ama yine denklemi sağlıyor. Ama bunların arasındaki uzaklığı değiştirmiyor. Çünkü bunlar sabit noktalar zaten. Yani şuradaki mesafeyi atıyorum. Siz şurayı alın. Şu aradaki açı aynı olacak şekilde B'yi buraya da alsanız aynı şey olacaktı. O yüzden biz buraya 7, buraya 1 diyoruz. Bu ikisinin arasındaki uzaklıklarda 6'nın karesi ve 6'nın karesinden cevap 6 kök 2 yani C şıkkı olacak ilk soruda sevgili arkadaşlar. Evet, ikinci soruya geldik. A pozitif gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir 5x doğrusu ve y eşittir ax artı 10 bir A noktasında kesişiyormuş. Şuraya çizelim. Tamam. Koordinat düzlemimiz olsun. Bu y eşittir 5x birinci bölgede geçiyor. Bu y eşittir 5x hemen yazıyorum. Ve diğeri de bu. Onu da şöyle yaptım. Burası 10. Burası ne yaptı? Eksi 10 bölü A yaptı. Şurası da A noktası, ikisinin kesiştiği yer ve bakın bu doğrunun üzerinde y eşittir 5x'in üzerinde olduğu için ben A noktasını şu şekilde alıyorum. C'ye 5C şeklinde. Çünkü y eşittir 5x'in üzerinde. Şöyle yapayım daha iyi görürsün. Kimin kim olduğunu. Demin birazcık ekranım kaymış. Sebepten dolayı şey yapamadım ama şu an gözüküyor herhalde. Yani şuradaki kısım gözükmüyordu az önce. Neyse devam edelim. Diyor ki y eşittir bilmem ne doğrusu x eksenini burada, y eksenini de burada kesiyormuş. O zaman şunu biraz daha yukarı doğru uzatalım. Onu da kırmızıyla çizelim. Bu da böyle bir şey. Burası da y eşittir ax artı 12. Diyor ki y eksenini C'de kesiyormuş. C ne oldu? 0'a 12 oldu. Yazalım. C 0'a 12. B noktası da burası. Dikkat edin. B noktası da burası. Burası ne oluyor? Eksi 12 bölü A. Ya 0. Şöyle yapalım. Eksi 12 bölü A'ya 0. 12 bölü A'ya 0 ve orijin var. Orijin. Onu da yazalım. Noktalar bunlar. Diyor ki OAC ile OBC üçgenlerin alanları birbirine eşit olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin oranını soruyor arkadaşlar. Peki. Şimdi OAC üçgeninin alanını burada bulacağım. OBC üçgeninin alanını burada bulacağım. Bakın orijini yazdım. A'yı yazdım. C'yi yazdım. Tekrar orijini yazdım. Tamam. Buraya geldim. Orijini yazdım. B'yi yazıyorum. Eksi 12 bölü A. C'yi yazdım. 0'a 12. Tekrar orijini yazdım. Ne yapıyorduk? Çapraz çarp 0, çapraz çarp 12C, çapraz çarp 0. İlk önce bunu yazıyorum. 12C. Eksi. Sonra yukarı doğru çıkıyorum. Çarptım 0, çarptım 0, çarptım 0 geldi. Tamam. 0. Hatta siyahla yazmaya devam edeyim ben burayı. 0 mutlak değeri bölü 2.
Şimdi diğerine geldim. Çarptım 0, çarptım. Eksi 144 bölü ne geldi? A mı geldi? Eksi 144 bölü A geldi. Yukarı doğru buraya çarptım 0. Bunları çarpınca hepsi 0 yapıyor zaten. Eksi 0 bölü 2, bunlar eşitmiş birbirine. İkileri götürüp bunu da hadi mutlak değerce çıkartalım. Tabi burada şuna da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bu nokta şimdi C ile A'nın ilişkisini nasıl kuracağız? Hatta bunu 12'ye de bölebiliriz yani. Ama öncesinde şuradan faydalanmak istiyorum ben. Şimdi bakın C'nin zaten pozitif bir apsis olduğunu biliyoruz biz bu C'nin. Ve bakın bu neydi? Y eşittir AX artı 10'du burası. Ve şu nokta, şu maviyle gösteriyorum. Bakın bu nokta aynı zamanda şu mavi doğrunun da üzerinde olduğu için bunu sağlayacak. Yani aslında bu nokta burayı sağlamak zorunda. Yani 5C eşittir. Ne geliyor buradan? Şöyle yukarıya doğru yazalım. AC artı 10. C'yi karşıya atalım. 5 eksi A çarpı C eşittir 10. C de buradan 10 bölü 5 eksi A oldu. Bunu da alıp şuradaki C yerine yazalım. 120, 120 bölü 5 eksi A. Bu da nasıl çıkıyor? 144 bölü A mutlak değerine ben eksiği boş verip böyle yazdım. Şimdi hemen ben bunları 12'ye hatta 24'e böleyim. 24'e böleyim bakın. Ne gelecek burası? 5 gelecek. 5 bölü 5 eksi A. Burayı yine mutlak değerle tutalım biz. 6 bölü A'ya eşit mutlak değerle. Peki A'nın pozitif olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz çünkü A dediğimiz noktanın apsisi burasıydı. 5 kere A 6 tane 5 eksi A'ya eşit. Şimdi bunları bir artılı bir eksili açalım. Tamam, bir artılı açalım. Ne yapıyor? 30 eksi 6A. Buradan A dediğimiz şey 30 bölü 11 olacak. Bir de eksili bir çıkartalım bunu. 6A eksi 30 gelecek. A da buradan 30 olacak. Bu iki sayının birbirine oranını soruyor. 30 bölü 30 bölü 11'den sorumuzun cevabı 11, yani D şıkkı olacak. Ama bu gerçekten bence zorlayıcı, sağlam bir soruydu arkadaşlar. Baksanıza yani bayağı bir yoğun bir cebirsel işlemin içine girmek zorunda kaldık. Eğer anlayamadığınız bir nokta olursa yorumlarda belirtin. Muhakkak ben de açıklamaya çalışırım. Evet, üçüncü soruya geldiğimizde AB kenarı y ekseni üzerinde olan bir dikdörtgen varmış. Yine y eşittir x ve y eşittir 3x'lerden bahsediyor. Yine mevzu birinci bölgede dönüyor. Şimdilik şöyle bir dikdörtgen çizmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen çizip AB kenarında y eksenine denk getirdim gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle düz yapalım. Hatta şu şekli birazcık küçültebilirim de bence. Değil mi? Küçültüp şöyle aşağıya doğru alalım. Tamam. A, B, C, D. AB kenarı buradaymış. O zaman hemen buraya A, buraya B, buraya C, buraya da D dedik. Şimdi diyor ki C köşesinden y eşittir x geçiyormuş. Bakın buradan y eşittir x geçiyormuş.
Hatta bunu uzatayım istiyorsanız birazcık. Bir tık daha, burası y eşittir x. Bunu da yazdık. Bir sonrakini arkadaşlar. Bu da D'den geçen bir doğru var. D'den geçiyor. Bu da y eşittir x bölü 3. Bu da bu. Ve ne diyor? OC doğrusu yani şu y eşittir x. Ne diyor? AD kenarını E'de kesiyormuş. Burası Edirne. Güzel. Ve EDC üçgenin alanı 32'ymiş. Tamam. Burası 32. Buna göre B noktasının ordinatı soruluyor bize. Şimdi y eşittir x'i kullanacağım. Bakın ben şurada soruya yaklaşıyorum. Şurada bir nokta alıyorum arkadaşlar. Burası k birim olsun. Y eşittir x'in üzerinde olduğu için doğal olarak burası da k olacak. Ama dikkat edin, buradaki k bu doğruya da denk geliyor. Yani y'sinin k çıkması için x'e ne vermek gerekiyor bakın. Y'nin k çıkması için x'e ne vermek gerekiyor? Şu noktadan dolayı 3k vermek gerekiyor. Burası 3k olacakmış. Demek ki şu aradaki fark, bakın şu üzerinden siyahla geçtiğim yer 2k'ya eşit. Ve önemli noktalardan birine geliyoruz arkadaşlar. Buradaki y eşittir x doğrusunun x ekseniyle yaptığı açı 45 derece. Dikdörtgenle x ekseni paralel olduğu için bu da 45 derece. Demek ki burası da 2k'ya eşit olacak. Buradan k'nın ne olduğunu bulacağız. Sıkıntı yok. Bize b'yi soruyor. Dikkat edin, bu da k'ydı. Demek ki yukarı doğru 3k, yani b noktası 0'a 3k'ymış. Yani bize sorulan şey neydi? B'nin ordinatıydı değil mi? B'nin ordinatını sorduğu için bize sorulan şey demek ki 3k. Bu soruluyor bize. Neyi kullanacağız? Tabii ki şuradaki alan bilgisini kullanacağız ve olayı bitirdik şu an. 2k çarpı 2k bölü 2 32'ymiş. Bu ikiler gitti. Bu 2 ile de bu gitti. 16 kaldı. K kare 16 ise K buradan 4. Eksi 4'ü hesap etmiyoruz. Çünkü K'ya bir uzunluk vermiştik. Eğer K 4 ise bizim sorumuzun da cevabı 12 olacak. Üçüncü sorunun cevabı C şıkkıymış. Evet, bu da biraz farklı bir şekilde sorulmuş aslında. Şimdi bize verdiği doğruyu bir çizelim arkadaşlar isterseniz. Koordinat düzleminde. Değil mi? Y'ye 0 verdiğimde x'i eksi 20'de kesecek arkadaşlar. Burayı 0 yapmak için de nereden kesecek? Bunu da eksi 15'te kesecek değil mi? Yani x'e 0 verdiğinizde şu denklemde burası da eksi 15 noktası olacak. Şimdi x kare y kare ne demek aslında biliyor musunuz? Bakın mantığı şu. Şu doğrunun üzerinde bir nokta aldım ben. Bunun koordinatları x, y olsun diyelim ki. Ve bakın x, y mevzu şu aslında. X kare artı y kare diye sorduğu şey aslında şu x eksi 0'ın karesi y eksi 0'ın karesi demek aslında. Burayı biraz daha güzel yazmak istedim, o yüzden sildim. Eksi 0'ın karesi. Yani neyi soruyor? Sizin bir doğrunun üzerinde, bu doğrunun üzerinde mesela bakın.
Bunun üzerinde aldığınız, şöyle yapalım. Burada aldığınız bir noktanın koordinatları x, y. Bir de soruda tabii ki orijin var. Bunların arasındaki uzaklığın neyini soruyor? En küçük değerini. Demek ki buranın dik uzaklık olması gerekiyor zaten. Yani aslında buradaki dik uzaklığı soruyor. Burası da dik ve aslında şu an normal temel geometri bilgimiz devreye giriyor arkadaşlar. Bakın burası 15, burası 20. Demek ki bu üçgenin şuradan şuraya kadar olan kenarı doğal olarak 25. Şuna da h diyelim. Bu üçgenin alanını nasıl bulabiliriz? 20 çarpı 15 bölü 2. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2 ile de bulabiliriz. Bunlar gitti. 5'e böldüm, 5'e böldüm, 3 kaldı. Bir tane 5 var burada. Yine 5'e böldüm, 4 kaldı. 3 kere 4'ten h ne oldu arkadaşlar? 12 oldu. Demek ki bunun üzerinde aldığımız bir noktanın orijine en kısa uzaklığı da ne olacak? 12 olacak. Yani sorumuzun da cevabı D şıkkında, pardon, Bursa'da bizi bekliyormuş. Evet arkadaşlar, 5. soruya baktığımızda bize zaten 3 tane nokta verilmiş. Ben çözüme başlamadan önce bu 3 tane noktayı aslında koordinat düzlemine yerleştirdim. Ve aslında bize sorduğu şey, bakın şunların toplamının alabileceği en küçük değer için B sorulmuş. Şimdi bundan bağımsız bir şöyle üçgen çiziyorum arkadaşlar. Buraya bir A noktası, buraya B noktası, buraya da C noktası. Ve şurada da bir D noktası. Şöyle yapalım. Şimdi bakın bunların toplamının, şu ikisinin toplamının en küçük olabilmesi için ne olması gerekiyor? Şuraya da bir D diyeyim. Bakın şu A'yı D'ye doğru indirirsem ne olur? Bunların toplamı doğal olarak en küçük değeri alır, değil mi? Yani aslında şuradaki parçayı bakın şöyle getirirsem olabilecek en küçük değeri almış olur. Yani aslında bana demeye çalıştığım şey, şurayı siliyorum. Bu A iken burası A üssü olsun. Yani bu üç noktanın aslında doğrusal olması gerekiyor. Mantığımız bu. Anlaştık mı? Ya da tam olarak bunun x'e göre böyle yani simetriğini de alabilirsiniz tabii ki. Bu da farklı bir yorum. Yine aynı şekilde burası da birime geliyor. Şurası olan. Bayağı kötü çizdim ama bu şekilde. Yani bu eğimi şu şekilde de hesaplayabiliriz arkadaşlar. Bakın zaten şurası 8 ise şurası da 8. O zaman şuradaki açının aslında bakın aynı doğru üzerinde olacağını gösterdik ya. O zaman ben direkt buraya 45 derece diyeyim şimdi. O zaman bu da 45 derece olacak. Değil mi? Ve bakın şurası 6 birimse burası da 6 birim olacak. Ve doğal olarak A'nın da 8 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, 6. soruya baktığımızda da arkadaşlar bir tane doğru verilmiş. Bu doğruların kesişim noktasından geçen başka bir doğru var. Ve bu doğruyla Orijine en yakın noktadan geçen merkezil çemberin denklemi sorulmuş. İlk önce soruya başlama haritamız nedir? Tabii ki de bunların kesiştiği yer. Hemen burayı bulalım. X eksi 2y eksi 4 diyelim. 3x artı y de bakın 3x artı y de normalde 9. Hadi 2 ile çarpalım bunu. 6x artı 2y 18 oldu. Toplarsak buradan x'imiz geliyor. Y'miz de ne geliyor? 3 geliyor. Bakalım. 3 geliyor sanırsam. Değil mi? Evet. Y de 3 geliyor. Ha, şimdi bakın ben bunları biliyorsam ilk aşama tamam. Arkadaşlar bunu alıp hemen x ve y yerine koyuyorum. 2 tane a artı 3a artı 6 artı 9. A da buradan ne geliyor? Eksi 3 mü geliyor? 5a eksi 15 geliyor. Yavaş yavaş gidelim. A da buradan eksi 3. Tamamdır. A eksi 3 ise demek ki bizim aslında şuradaki doğrumuz neymiş? Eksi 3x artı y artı 9. Pardon burası eksi. Böyle yapalım. Değil mi? E eşittir 0. Güzel. Şimdi bu doğruyu çiziyorum bakın. Yaklaşıyoruz sorunun cevabına doğru. Doğrumuzu çiziyorum. Burada 3'te buradan da 9'dan geçecek değil mi? Bir şey yapalım. Bir kontrol edelim. Evet, yaklaşık olarak şöyle bir doğrumuz olacak. Ve diyor ki bu noktadan geçen şu doğrunun orijine en yakın noktasından geçen. Bakın burası 9. Burası 3. Orijine en yakın noktadan şurada bir merkezil çember çiziyorum. Oo, bu ne ya? Çember her şeye benzedi. Şöyle bir şey yapalım. Orijinden merkezi orijin olsun. Bakın en yakın noktadan geçen çember tam olarak ve merkezi orijin olduğundan dolayı şuradaki uzunluk yarıçap teğete değdiği yere dik olacak. Şimdi şuraya bir yaklaşmak istiyorum arkadaşlar. Normalde bakın burası 3 birim, burası 9 birim. Hemen şuraya çiziyorum. Dikkat edin. Burası 3, burası 9, burası 3 kök 10. Yani aslında şuradaki hipotenüsün uzunluğunun 3 kök 10 olduğunu gördüm. Bana bu merkezil çemberin yarıçapı lazım. Sonuçta benim yazacağım merkezil çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir r'nin karesi. Bu şekilde bir şey yazıyorum. Bunu da üçgenin alanıyla bulabilirim. Bakın dik kenarların çarpımının yarısı taban çarpı yükseklik bölü 2'ye eşit. 3'ler gitti. Bunlar da gitti. Demek ki benim yarıçapım 9 bölü kök 10'muş arkadaşlar. O zaman ben hemen yarıçapı bakın burada yerine koyarsam denklemimiz x kare artı y kare 81 bölü 10'a eşit olacakmış arkadaşlar. Yani 6. sorumuzun da cevabı A şıkkında bizleri bekliyormuş. Güzel ve öğretici bir soru. Hem analitik geometri hem çember analitiği hem de dik üçgen bilgisini kullanmış olduğumuz tatlı bir soru olmuş.
Evet, 7. soruya geldik arkadaşlar. Burada da bir tane orijinden geçen bir çember varmış. X ekseni boyunca bir birim sağa, Y ekseni boyunca da bir birim yukarı, iki birim özür diliyorum yukarı ötelendiğinde birinci bölgede eksenlere teğet bir hale geliyormuş. O zaman bakın normalde eksenlere teğet bir çember düşünelim hemen. Bakın şöyle bir çember çizdim. Bu ötelenmiş hali. Doğru mudur? Ama bakın ben bunu bir birim bu hale getirdiğimde teğet oluyor. Ötelediğimde. Yani aslında bizim çember şu şekilde bir şey olabilir mi? Başlangıç hali tabii ki olabilir ve dikkat edin başlangıçta da orijinden geçen demişti. Orijinden de geçirdim. Bakın bir birim ötelediğim için ben hemen şuranın bir birim olduğunu gördüm. Burası bunun merkezi olsun. Şuraya hemen ben R dedim. Burayı yerleştirdim. Hiçbir sıkıntı yok. Ve bakın iki birimde y ekseninde yukarı öteliyorum. Demek ki buranın da iki birim olduğunu görüyorum hemen. Çünkü bunu iki birim yukarı kaldırırsam buradaki bu keskin parça ne olacak? Doğal olarak üstten geçecek. Olay bu. O zaman burası ne oldu? R eksi 2 oldu. Bu da R eksi 1 oldu. Hala bir problem yok. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen şuraya yaklaşalım. Bakın ben bunu çekersem buranın da R olduğunu, buranın da R eksi 1 olduğunu biliyorum. Ve burada bir Pisagor teoremi yapalım. Daha doğrusu yani siz bence yapın kendiniz. Burada ben uzun uzun yapmayayım ama buradan R'nin 5 birim çıktığı gözüküyor. Yani bu bir 3, 4, 5 üçgeni çıkıyor arkadaşlar. Bu bir 3, 4, 5 üçgeni ise R'miz de 5 ise bakın demek ki burası 4. Burası da 4. Yani şurası 8 noktası bakın. Şurası 8 noktası. Çizgiyi siliyorum. Daha sonra bu R eksi 2 idi. O zaman bakın burası orijin. Burası 3 birim. Burası da 3 birim. Burası da 6. Ve ne diyor arkadaşlar? Eksenleri başlangıç dışında kestiği noktalardan geçen doğrunun denklemi. Yani sevgili arkadaşlar bize sorulan denklem şu turuncuyla çizdiğim şey. Daha bakın onu da buraya çizelim. Daha rahat görelim. Hemen böyle 6 ve 8. Hemen eğimini de kullanarak yazabiliriz. Bakın buraya alfa diyelim. Y eşittir mx artı n, eğimi eksi 3 bölü 4. Eksi 3x bölü 4 artı x'e 0 verince de 6'dan geçiyor. Hadi hepsini 4 ile çarpalım. 4x 4y eşittir buna eşit. Hepsini bir yerde toplarsak 3x artı 4y eksi 24 eşittir 0. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkında bizi bekliyor. Bu da tatlı güzel bir soru olmuş. Evet, geldik testimizin son sorusuna. Şimdi burada bir merkezil çember var ama dikkat edin burada çemberin etrafında yani yarıçapı olan 5'e eşitlik yok. O yüzden ben çemberi şu şekilde çiziyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Böyle bir şey çiziyorum ve alalım istiyorum.
Evet, gayet güzel oldu şu an. Tabii ki bunun yarıçapının 5 birim olduğunu hemen yerleştiriyorum. Bakın arkadaşlar 5, 5, eksi 5, 5. Ve bakın şunun nasıl çizildiğini bilen arkadaşlar için bu tabii ki daha kolay bir soru. Uzun uzun bunu anlatmıyorum. Eğer bu konuda burada eksiğiniz varsa muhakkak mutlak değerli fonksiyonların grafiğine bakın arkadaşlar. Bu bu şekilde çiziliyor. Hemen 5 dediği için bakın yeşille de o grafiği çiziyorum. Şimdi benden ne istiyor? Dikkat edin. Bakın bu çemberden küçük olacak. Çemberden küçükse demek ki bu dairenin içindeki bir bölge, üzerinde değil. Ama dikkat et, bu doğruların arasında kalan bölge diyor. Yani sevgili arkadaşlar neyle? Pembeyle boyayalım bari. Bakın bize sorduğu yerler aslında şu bölge, şu bölge. Yani aslında şu ne diyelim bundan? Dilimler. Değil mi? Daire parçaları. Ve bana diyor ki arkadaşlar soruda burada mesela ben bunu 4 diye çizdim. Bu arada çizdiğim şey 4. Hocam burada niye 4 yazıyor demeyin, bunu örnek olarak çizdim. Bunu sağlayan nelere bakacağız? Kat şeyi ne diyor? Koordinatları tam sayı olanlar. Bakın ben neyim? Dikkat edin bak şu yeşilleri şöyle yapayım. Yeşili kalınlaştırıyorum bakın. Yeşilin üstündeyim. Dikkat edin. Yani yeşil, yani şundan daha büyük olacak benim vereceğim koordinatlar ama bundan da küçük olacak. Ne olabilir? Mesela 2 ile 4 olabilir değil mi? O zaman eksi 2 ile eksi 4 de olur. Eksi 2 ile 4 de olur ve 2 ile eksi 4 de olur. Bakın geldi 4 tane. Bunlar yer değiştirebilir mi? Değiştirebilir hocam. Hemen değiştiriyorum. Eksi 4'e 2, 4'e eksi 2 ve 4'e 2. Bakın toplamları mutlak değerce hep 6 yapıyor. Yani 4'e 2 nerede? 4'e 2. 4'e 2. Bakın burada bir yerde. Çünkü neden? Şöyle bir yaklaşalım. Burası 4 ise mesela buradaki nokta mecburen neye gitmek zorunda arkadaşlar? 1'e gitmek zorunda. Neden? Çünkü benim yeşille çizdiğim şey şu. Dikkat edin. Ben x'e 4 verdiğimde beni hem 1'e y'de götürüyor hem de dikkat edin nereye götürüyor? Y'de eksi 1'e götürüyor. Dikkat edin. Bu yeşillerin üzerinde değil. Üstünde ya da altında olacak. Şuradaki gibi. Yani yeşile değmememiz gerekiyor. Bir de tabii ki kim var? Burada 3'e 3, 3'e eksi 3, eksi 3'e 3 var ve eksi 3'e eksi 3 var. Kaç yaptı? 6 kere 2'den 12 taneymiş. Bunun dışındakileri hesaba katmadım bile. Mesela 5 ile 1. Çünkü kareleri toplamı bunu geçiyor bu sefer. Dikkat edin. Aldığım ikililere bakın. Nasıl mesela şöyle ayıralım. Aldığım ikililere. Hiçbirinin kareleri toplamı 25'i yani daireyi geçmiyor arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Evet, deneme 3'ün de çözümleri böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.